Herkese merhaba arkadaşlar. Kemolas Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Bea'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Bea'yi deneyeceğiz. Bea'nin özelliklerine bakacağız. İsterseniz Bea'nin özelliklerine hemen geçelim.
Be free!
Evet, gördüğünüz gibi Bea'nin bir arısı var arkadaşlar. Bea çiçeklere ve böceklere bayılır. Düşmanlarına uzun mesafeden mekanik bir arı atar. Süper saldırısı ise öfkeli bir arı ordusudur. Evet arkadaşlar, Bea bu şekilde. Saldırısı gayet iyi. Saldırısı çok iyi arkadaşlar. Özellikle ikinci vuruşları gayet hasarlı. Savunması iki kutu, özelliği iki kutu. Şöyle diğer özelliklerine geçelim. Sağlığı iki bin dört yüz arkadaşlar. Sağlığı e, normalin biraz altı arkadaşlar. Düşük. Hareket hızı normal. Burada en önemlisi arkadaşlar menzili ve hasarı. Bir uzun menzilli bir atış yapar. Atış hedefini vurduğunda bir sonraki atışı güçlendirir. Arkadaşlar bir şu haliyle, yani bu şekilde yükseltilmemiş haliyle çok uzun menzilli. İlk hasarı sekiz yüz, ikinci vuruşunda iki bin iki yüz hasar veriyor arkadaşlar. Yani ikinci atışları çok e, hasarlı bir şekilde oluyor ve rakibinizi alt etmenizi sağlıyor arkadaşlar. B'yi yükseltirseniz daha fazla hasar verebilir arkadaşlar. Şu haliyle ilk atışı sekiz yüz, ikinci vuruşu iki bin iki yüz. Tek dolumluk bir hasar barı var arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde doluyor. İkinci vuruşu takip etmeniz lazım arkadaşlar. Evet, süper saldırısı da Bea jet gibi ilerleyen ve etrafa saçılan bir arı sürüsü yollar. Bu arılar çarptıkları düşmanları yavaşlatır. Çok az hasar veren bir süper saldırısı var arkadaşlar ama vurduğu düşmanları da yavaşlatıyor arkadaşlar. Bu da kaçmanızı ya da onu alt etmenizi sağlıyor. Şimdi dilerseniz hemen bir çift hesaplaşmayla Bea'yi denemeye başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Düşmanlara fazla yaklaşmayacağız zaten arkadaşlar. Çok uzun menzili var. Diğer kahramanlara göre bayağı uzun bir menzili var. Uzaktan uzaktan avlamaya çalışacağız. Evet, yanımızda Shelly var. Shelly de yakından büyük ihtimal avlayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek atımlık barı var. Atıyorsunuz, tekten doluyor. Hızlı bir şekilde doluyor. Oo, o taraf biraz sıkıntı. Girsek mi? Onu da biz aldık. Shelly'den özür diliyorum Shelly. Bizi yerlerdi kardeşim. Yapacak bir şey yok. Senin için bu oyunu alacağız Shelly'cim.
Shelly buraya gel kardeşim. Beraber gideriz. Bak şunu da alayım. Dalma kanka. Kanka dalma, manyak olursun bak. Geliyorum bak. Ne oldu, ne yaptın? Neredeler? Geçmiş olsun. Şöyle yavaşlatalım. Birinciliği alalım. Evet arkadaşlar, Shelly de gayet hızlıydı. Aksiyonluydu. Bu şekilde birinciliği elde ettik. Devam. Tekrar. Tekrar bir maç yapalım.
What a fascinating biosphere!
Yani bu haritada Bea'ye uygun mu arkadaşlar? Biraz düşündürücü. Evet, B ile Bibi neler yapacak göreceğiz. Alır mısın kankam onları? Geldim. Vurmasın bize, sıkıntı yaşar. Kanka yiyorsun, dikkat et. Dikkat et. Abo, abo, abo. Bibi seni korumam lazım kardeşim de benim de canım hiç yok ya. Şuraya düşer mi? Ee, öbürü nerede? Kardeşlerim neredesiniz ya? Orada mısın? Tamam, geliyoruz. Kanka manyak olursun bak orada, dikkat et. B ile Bibi müthiş bir ikili oldu arkadaşlar. Biri yakın, biri uzak. Vurdu vurdu inletti.
Believe in yourself.
Bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar. İyice test ediyoruz Bea'yi. Üçüncü maçımızda bakalım B neler yapacak. Bu sefer body'miz Barley çıktı arkadaşlar. Barley ile neler yapıyor? Bir yakın, bir normal, bir de duvar üstü kahramanla ortak olduk arkadaşlar. Bakalım duvar üstü bize neler sağlayacak. B ile duvar üstü kahramanı, duvar üstü atış yapan kahraman neler yapabilir? Bunları da görme fırsatı edineceğiz arkadaşlar. Var mı buralarda kimse?
Kanka manyak olursun orada. Dikkat et bak. Araya maraya giriyorsun ama. Ultiyi de boş attık ama olsun. Büyük geçmiş olsun. Var mı buralarda birileri? Abicim oynamasaydık ya. Bu ne ya? Rakip yok, bir şey yok kardeşim ya.
Queen Bee.
Hadi devam. Devam. Diğer etkinliklere devam arkadaşlar. Çift hesaplaşmada gayet iyiydi bir. Yanımıza yanaştırmadık kimseyi. Hiç ölmeden maçımızı tamamlıyoruz. Şimdi elmas kapmacada bir neler yapacak hep birlikte bakalım.
Let's go explore.
Oo, iki B var. Bir sekiz bit var.
Micro feedback.
Kardeşim büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Şuradan ben yemeden kaçalım.
Buzz off.
Şöyle yavaşlatayım derken
Let's go explore.
ölümün tadına baktık. Oo. Abi yanlış yaptık ya. O dördünü alıp kaçacaktım ya.
Let's see what's buzzing.
Büyük yanlış yaptık arkadaşlar. Şimdi gelmeyecek büyük ihtimal onlar.
Sweet nectar.
Reis'i buradan aldık. Reis gel ya, bak buralarda dolaşma. Şunları da alalım, hemen kaçalım. Evet, dondurduk. Abo, abo, abo. Gel. Hadi gelme ya, gitme. iki bir oyunu taşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tek tek atıyoruz onlara. Şıkır şıkırız bu akşam maşallah. Büyük geçmiş olsun. Abi iki B ile neler yaptık ya, adamları var ya haşladık resmen. Bir ara oyunu vermiş gibi oldu ama geri toparlayabildik. Elmas Kapmaca'da ikinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Let's go explore.
Bu sefer Colt var, Barley var. Ve biz varız.
Think of the ecosystem.
Abicim ya. Şu geride durmayı bir türlü başaramıyoruz ya.
Be cool.
Şurada duracağız kardeşim. Bak şurada. Gördün mü? Şurada duracağız. Haşlayacağız. Var mı gelen? Kardeşim bak. Gücünüz yoksa gelmeyin ya. Gücünüz yoksa gelmeyin abi. Colt temizle kardeşim şuraları. Gelene gidene bir bakalım. Orada mısın? Yersin kanka, dikkat et. Abicim illa durmamız lazım ki can dolsun arkadaşlar ya. Vurma. Abi.
Hive five.
Al onu da takımı taşıyalım.
Be free.
Ultiyi de boşa attık arkadaşlar. Büyük geçmiş olsun. Abi mahvettik adamları ya. Yine harika bir birincilik arkadaşlar.
Believe in yourself.
Elmas kapmaca da bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz ikinci bir etkinliğimize geçelim.
Let's see what's buzzing.
Savaş topuna bir bir uygun mu? Bence uygun değil. Yine de deneyelim arkadaşlar.
Let's see what's buzzing.
Taşıyıcı değil de destek olarak iş yaparsak belki iş yaptırabiliriz.
Can you be more annoying?
O gitti mi?
Think of the ecosystem.
Abi kolta da teke tek olmuyor be kardeşim. Geliyorlar.
So many specimens to discover.
Bulun canı çok azdı. Kardeşim alt edebilecek misin? Reis. Hadi şu golü atalım bakalım. Bunu ben bir dondurayım. Onu dondurayım. Sağdan yapıştıralım arkadaşlar.
Let's see what's buzzing.
Çok iyi. Abi ne oldu be? Ne oldu kardeşim ya? Göremedik be.
So many specimens to discover.
Ulti ilk başta kullanmamız gerekiyordu arkadaşlar. Bir yanda hücum etti. Vur kardeşim. Vur kardeşim, adamsın. Nasıl bir kralsın?
I Like a queen bee.
Evet arkadaşlar, savaş topunda çok etkili değil bir.
Let's go explore.
Bunu görebiliyoruz. Bir de soygun yapalım. Soyalım bakalım bankaları. Hırsız bir iş başında. Hadi bakalım.
Go explore.
Var mı gelen giden? Kardeşim ben kontrol ederim, merak etme.
Buzz off. Of the ecosystem.
Özür dilerim abi, kontrol edemedim ya. Anahtarları evde unutmuşum abi. Basın bakamadık kasaya. Kanka geldim de. Geldim de öldük ne yazık ki.
Let's go explore.
Evet. Bir adam alabildik.
Be more annoying.
Abi ben bir şey yapmadım. İyi. Sopa yemeden kurtardık. Hadi don gel ya. Don ya. Dol ya. Dol ya. Dol ya. Bak fight var yukarıda. Şuradan şişleyeceğiz kardeşim. Abi ne dolmaz bir canmışsın ya. İlla duracağız, tamam. Al. Al. Çok sağ ol. Hadi dol. Çok sağ ol ya. Evet arkadaşlar. Bea'nin eksisi.
Specimens to discover.
Durmadan can dolmuyor kardeşim.
Be more annoying.
Şurada yavaşlatmasaydık mahvetmişlerdi bizi. Yine ucundan haşladı bizi ya bu. Abi.
Buzzing.
Tareti de oraya koymuş. Nasıl işliyor biliyor musun? Nasıl işliyor?
Be cool.
Evet arkadaşlar.
Let's see what's buzzing.
Soygun da bu şekildeydi. Şimdi harita çok önemli arkadaşlar. Uzun menzilli bir savaşçıyı yakın temasa sokmamak gerek. Soygun, e, savaş topu, bunlar illaki yakın temasa geçiyorsunuz. Yakın temasa geçtiğiniz için bir etkisiz kalıyor arkadaşlar. Hesaplaşmada iyiydi, elmas kapmacada iyiydi. Geniş alanda, açık alanda gayet iyi bir kahraman arkadaşlar. Kullanışlı bir kahraman. Dar alanda, dar alandan kasıt yakın temasa geçtiğimiz yerlerde de etkisiz bir Bea gördük arkadaşlar. Dilerseniz şimdi kutu açılımına geçelim. Bakalım kutularımızda ne çıkacak. Bu arada yeni bir haber var arkadaşlar. Brawl Stars'a Sprout adında yeni bir kahraman katılıyor arkadaşlar. Kendisi az çok Tick'e benziyor arkadaşlar. Duvar üstü atan bir kahraman, duvar üstü vuruş yapan bir kahraman. Ee, Sprout'u biraz araştırdım. Kendisi tohum atıyor arkadaşlar. Tohum şeklinde bir vuruş yapıyor. Ee, süper saldırısı da arkadaşlar duvar örüyor. Yani şöyle gösterelim.
For the colony!
Şu şekilde bir gösterelim arkadaşlar.
So many specimens to discover.
Evet arkadaşlar, yeni kahraman Sprout. Mesela şuraya girdiniz.
Can you be more annoying?
Orada bir kahraman var, size saldırdı. Geri kaçtınız. Hemen o kapının ağzını dolduracak şekilde o büyüklükte ultisine basarsanız orayı kapatıyor ve oradaki düşmanlar orada kalıyor arkadaşlar. O da uzun menzilli bir kahraman. on Nisan'da Sprout adında yeni kahramanımız Brawl Stars'a katılacak arkadaşlar.
Beautiful.
Umarım bulabiliriz. Şimdi dilerseniz kutularımıza geçelim. Bakalım neler çıkacak bugün. Hep birlikte bakalım. Altın güç puanı. Var mı yeni bir kahraman? Vermezsin değil mi? Devam. Yok mu? Yeni bir kahraman ver kardeşim ya. Bonusumuzu da aldık. beş elmas. Bir kutu daha açalım. Bir bonus daha. Evet arkadaşlar, mor kutumuzu açıyoruz. Hop. altmış beş altın ve Jortingen. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen hangi kahramanı incelememi istersiniz? Bunu da yorumlarda belirtin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.